Cep telefonları hayatımızın her alanında, her anında artık ihtiyaç olarak nitelendirsek de uzun uzadıya telefon görüşmeleri yapmak bizleri yüksek tansiyon riskine maruz bırakıyor.
Tansiyon e, arter damar yatağımızdaki basınç aslında, birim yüzeye düşen basınç. E, son kılavuzların e, tanımladığı yüksek tansiyon aslında bütün hastalık grupları için e, sistolik yüz kırk, diastolik doksan milimetre civarının üstü olması durumuna hipertansiyon olarak isimlendiriyoruz.
Türkiye'de yaklaşık yirmi milyon kişi yüksek tansiyon hastası. Tansiyonu tetikleyen etkenler neler? Merak konusu.
Ülkemizde tuz tüketiminin fazla olması hipertansiyon için ciddi bir etken. Bunun dışında ağrı kesicilerin kullanılması hipertansiyonu etkiliyor. Aynı şekilde kilo alımı hipertansiyonu etkiliyor. Yoğun stres, sedanter yaşam, egzersiz yapılmaması, bunların hepsi hipertansiyon için risk faktörleri.
Günlük yaşamımızı kolaylaştıran teknolojik aletlerde yapılan araştırmaya göre yüksek tansiyon hastası olmamız için bir sebep.
beş dakikadan kısa konuşanlarla uzun konuşanlar arasında bir fark saptanmış. yüzde on ikilik bir önemli miktarda tansiyon fazla görülmüş. Genetik yatkınlık arttıkça, konuşma süresi arttıkça hipertansiyon gelişme sıklığı anlamlı şekilde yüksek bulunmuş.
Sağlıklı bir yaşam için de elbette almamız gereken önlemler var.
Telefonlar günlük hayatımızın parçası. Hani hiç konuşmamak çok mümkün değil. Ama genetik yatkınlığı olan, genetik zemini olanlarda özellikle e, konuşma süresini mümkün olduğu kadar kısa tutmak çok mantıklı. Hipertansiyonu tetikleyecek, buna sebep olacak işte kilo gibi, tuz kullanımının artması gibi, ilaçların gereksiz yere kullanılmaması gibi, düzenli egzersiz yapılması gibi şeylere dikkat etmek çok önemli.